Herkese hayırlı günler, hayırlı sabahlar sevgili takipçilerim. Nasılsınız? Sabahınız hayır olsun inşallah, gününüz hayır olsun inşallah. Şimdi ben kahvaltı hazırlıyorum ve bir e, sarımsaklı omlet yapmaya karar verdim. E, bu hani hatırlarsanız videomu izleyenler vardır. Yaban sarımsağı toplamıştık. Yaban sarımsağından şimdi omlet yapacağım. E, bugün tek fark var. İçine biraz nane kattım. Taze nane kattım. E, şimdi yumurtayı katacağım inşallah. Siz nasılsınız? Günleriniz nasıl geçiyor? Haliniz, keyfiniz iyidir inşallah. Rabbim herkese iyilikler versin. En önemlisi bunun ne demek olduğunu çok iyi bildiğim için diyorum. Rabbim hiç kimseyi sağlıklı imtihan etmesin gerçekten. Rabbim bu arada şu an hastanede olup şifa bekleyen herkese Rabbim acil şifalar versin. Kimseyi sağlıklı imtihan etmesin diyorum. Yaban sarımsağı bulduğunuz yerde bu omleti mutlaka yapın derim. Çok güzel oluyor. Evet, bu şekilde. Ve şöyle bir meyve suyu hazırladım. Bunun içerisinde avokado var. Avokado, muz, bir de süt. Bunu şimdi blenderdan geçireceğim. Çok güzel oluyor. Aslında normalde tarçın katmıyorum. Bugün tarçın kattım. Avokado, muz, süt, bir de birazcık bal katabilirsiniz. Günaydın. Ben geldim. Bismillah. Süslü nerede? Süslü. Size de günaydın. Nasılsınız? Gayet Allah'ın izniyle iyi gözüküyorsunuz. Sultan. Aha, Sultan hıh yaptı. Sultan in aşağı. Gel gel gel. Gel Sultan. Sultan. Gel in aşağı. İn. Hoppa. İn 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 in. Bunların da son durumu bu şekilde göstermek istedim. Süslü. Süslü. Gel gel buraya düşeceğim. Sen ya sen.
Sekseline bu da. Bu da hastaydı ama inşallah şu an iyi. Ama Sultan böyle bıhı yapıyor. Hadi yiyin bir şeyler. Bu, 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 bu var ya, bu gagasını kırmış. Yani <clears throat> daha doğrusu biz alırken öyleydi. O sert zemine vura vura <clears throat> kırıyorlarmış. Ee, yani yemeye çalışıyor ama kursağı hep boş. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu, bu tür şeyleri en sonunda kesiyorlarmış. İnşallah öyle bir şey olmaz yani, yiyebilir. Gel gel Süslüm, Süslüm. Sen de mi su içeceksin? Dur, dur şuraya getireyim buraya. Bunun suyu bitmiş, biraz su getireyim. Sultan sen dün bunu döktün hep. Dur ben su getireyim size. Bir saniye ben su, temiz su getireyim. Ah, temiz su getirdim size. Allah'ım ya Rabbim, bu süslünün bu hale beni deli ediyor ya. Yine o niye orada öyle duruyor? Hep böyle içselleniyorum. Niye öyle duruyor? Ah süslü gel. Ne olur bir an önce iyileşin. Bak o yine ağzını açıp kapıyor. Gel süslü gel. <clears throat> Suyunu koydum. Süslü gel. Yani bayağıdır bakıyoruz diyorum yani artık şu süslünün resmini çekip satışa mı koysam ama diyorum gittiği yerde de hastalanınca böyle ilgilenecekler mi? Gel süslü. Ben çıkarayım oradan. Gel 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 buraya gel. Yine bunun böyle sinme şeyleri gelmiş. Seksen sen biraz kenara çekil. Süslü biraz içsin bakalım içebilecek mi? Böyle bunları da göstermiş oldum size bugün. Bugün hava çok güzel. İnşallah hep böyle güzel devam eder. Biz şimdi böyle bir öğlen çayına, öğlen de değil, ikindi mi oluyor? İkindi çayı diyelim. İkindi çayına ee, burada Hatice diye bir arkadaşım var ve ona çaya gidiyoruz. Şöyle arkadaşıma ne götürüyorum biliyor musunuz? Göstereyim. Yumurta. <laughs> Tavuklarımızın yumurtasını götürüyorum. Böyle. Evet, yoldayız. Şu an gidiyoruz.
Hep böyle sıcak olsa değil mi?
Aynen.
Şöyle <laughs> kemiklerimiz ısınsın. Şimdi bak, bu öyle sıcak ki şu an gerçekten sıcak değil mi? Ama buna bile bazen sevinemiyoruz. Niye? Çünkü beş dakika sonra yağmur da gelebilir, hatta kar bile gelebilir.
Yağmur yağacak.
Allah'ın hikmeti. Öyle bakalım. Onun için anı değerlendirmemiz lazım. An ile mutlu olmamız lazım.
Hava hava bulutlaşmaya başladı bak burada da.
Arkadaşıma geldik. Onun da bebişi oldu yenice. Ve şöyle bir magnet yaptırmış. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Belki fikir olur size de. O yüzden göstereyim dedim. Ee, hoş geldin Aras. Ve buradaki sözler çok güzel. Adının geçtiği her yerde çiçek açsın, kuş uçsun, bahar koksun. Çok güzel değil mi? Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Ve bir de Aras'ımızın çikolatası. Böyle bir şey. Çok güzel olmuş. Bir de şöyle merdivenlerden çıkarken şöyle bir tablo yaptırmışlar. Bu da benim çok hoşuma gitti. Bunu Türkiye'den mi yaptırdınız?
Türkiye'den yaptırdı kapı süsü.
Ay ama çok güzel. Kapı süsüymüş bakın. Aras yazıyor. Aras, bu senin için. Ay maşallah. Bir de bir de şöyle arkadaşıma bu şekilde gördüğünüz sedirleri yaptık. Daha doğrusu <laughs> eşim yaptı ve ona hediye getirdik. Şimdi bu sedirlerle çok güzel bir şark köşesi yapacak. Ee, Hatice'nin zevki de güzeldir. Eminim bunlar çok güzel olacaktır. Nasip olursa onun böyle döşemiş halini de çekerim. Bir de işte bu sedirleri hediye getirdik. Bakın şurada bir cam var. Böyle e, burada e, bazı evlerde, hatta çoğu evlerde camlar böyle yukarıdan oluyor ve bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü sıcağı çok sevdiğim için o oda çok sıcak oluyor ve aydınlıklı oluyor. Bakar mısınız? Hatice'nin bir odasında da cam bu şekilde. Çok hoş. Öyle bunları da göstermiş oldum. İnşallah artık döşeme kısmı Hatice'nin zevkine kalmış bir şey.
Yani elektrik üretiyorlar.
Köfteden falan alın abi.
Çiğ köfte yapmış.
Ya, hocam, hocam. Osman
Osman alabilir. Çayından iç.
Gofret var, çayımız. Bu da nar ekşisi mi?
Nar ekşisi.
çekil yani.
Şey.
Şimdi çayımızı içeceğiz.
Şöyle. Öyle bir şey yani. Şirket de bitti, o kaldırdılar da. Nihayet kaldırdılar yani.
Şimdi arkadaşımdan geldikten sonra neler yaptım biliyor musunuz? İki banyo, iki tuvaleti temizledim. Yukarı katı temizledim. Sildim, süpürdüm. Ondan sonra otuz dakika Sultan'la uğraştık. Sultan e, yumurtlamak için yan komşuda saklanacak bir yer bulmaya çalışmış. Oraya gitti. Onu oradan getirip çıkarmaya çalıştık. Bu arada ben bahçedeyim diye bunu yapıyor. Ee, işte onu getirttirdik, uğraştık. Daha sonra öyle yukarı katı bitirdim. Şimdi şöyle bir şey hazırladım. Bunun içinde su ve tarçın var. Bakın salyangozlardan çok şükür kurtardık. otuz işe yaradı derken şimdi de şöyle sinekler mahvetmeye başladı. Yani birini yapıyoruz, biri çıkıyor. Şimdi şöyle tarçınlı su sıkıyorum. Gri, bu bahçe sadece senin değil, ben de gelebilirim. Eşim de bir yandan e, süslerin kümesini yapıyor. Bakın yani salyangozlardan kurtardık diye sevindim derken ne hale getirmişler küçük küçük sinekler. Şimdi şunları sıkıyorum. Tarçınlı su, inşallah bu da etkili olur. Allah Allah. Ne yapmışlar var ya. Yani nasıl seviniyorum fasulyelerim çıktı derken. Şu sırıma bile gelmiş yapraklarına. Şöyle tarçınlı su döküyorum inşallah. Ben seviniyorum, ne güzel fasulyelerimiz çıkıyor diyorum. Şimdi sinek geliyor. Şöyle hepsine sıkalım. Bakın yavaş yavaş buna da dadanmışlar. Bakın bakın görev başındaydılar, yakaladım. Az önce bunun üstü küçük sineklerle doluydu. İnşallah bu tarçınlı su da etkili olur da buna da bu çözüm olmuş olur. Bunları bilin bakalım yine ne yaptım. Tarçınlı suyu döktüm. Biraz bekledim. Ee, yani bayağı bir bekledim. Ama baktım ki hala üzerlerinde küçük küçük sinekler var. Bir etkisinin olmadığını düşünüyorum. Öyle gördüm. Ve ben de e, elma sirkesi sıkmaya karar verdim. Elma sirkesi hepsine döktüm. Ee, inşallah Allah'ın izniyle bu iyi gelir diye düşünüyorum. Çünkü hemen uçuştular. Evet, elmalı sirke.
Elma sirkesi. Elmalı sirke. <laughs> Konuşamadım. Elma sirkesi. Öyle. İnşallah o iyi gelir. Onlardan püskürttüm hepsini. Bakın gittiler yani. Hadi bakalım inşallah. Eşim de e, kümesi artık son aşamaları. Son aşamayı size göstereceğim ve onlara da öyle güzel bir salıncak yaptı ki. İnşallah onu da göstereceğim ama büyük ihtimal bugünkü videoda gösteremem. Ee, öyle. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel gözüküyor. Güneş batmak üzere. Biz yine yollara düştük. Bu sefer e, bir arkadaşımız sağ olsun bizi akşam yemeğine davet etti. Şimdi akşam yemeğine gidiyoruz. Arkadaşıma geldim. Şöyle çok güzel bir sofra hazırlamış. Ee, bu havuç, havuç ezmesi galiba. Börek var, salata var. Oh, çok güzel. Yemekte neler var? Hemen ona da bakalım. Hemen size yemeği de göstereyim, menüyü. Allah, tavuklu pilav. Tavuklu pilav mı olur, pilavlı <laughs> tavuk mu olur? Tavuklu pilav. Evet, burada çorba var. Çorba ne çorbası bilmiyorum. Tarhana olabilir. Domates çorbası. Domates çorbasıymış, öğrendim. Burada da o etli fasulye yemeği çok severiz. Menü de harika. Yemeğimiz bu şekilde. Allah razı olsun. Her şey güzel gözüküyor.
Çok güzel tadı, beğeneceksin.
Otur Meryem otur.
Tatlı. Vereyim mi birazcık sana az bir şey? Tamam, istemiyormuş.
Şöyle çay saatine tiramisu tatlısı var. Kalabalığız bakın. Kaç tabak var. Bir de bir de baklava var. Şimdi bu akşam yemeğine geldiğimiz arkadaşın bebeği oldu. Onun da yeni bebeği oldu. Şöyle anahtarlık yaptırmışlar. Ay düştü. Hemen göstereyim. Onu size göstermek istiyorum. Çok güzel. Bienvenue Bahtinur diyor. Hoş geldin Bahtinur. Ee, ve buraya istediğimiz fotoğrafı koyabiliyormuşuz. Anahtarlık. Bu benim çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Bir de şöyle bir biberon var ve içerisinde şekerler falan var. Bu da çok güzel. Böyle bunu da size paylaşmak istedim.
Alsan iyi olur sana. Şu bir telsiz.
Bebek tersi. İyi onun işte.
Şimdi eve dönüyoruz. Bugünü de bu şekilde tamamlamış olduk. Gerçi saat daha on buçuk ama ben videomu burada sonlandırayım diyorum. Bugünkü vlog videomu. Çünkü, e, hani daha fazla uzamasın. Beni buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Ve bu videoyla kanalıma denk gelen kişiler kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.